Haktan Zavlak, reklam, dizi ve film oyuncusudur. Tam adı Ahmet Haktan Zavlak'tır. yirmi bir Ağustos iki bin bir, İstanbul Ümraniye doğumludur. Çocukluğu Yalova ve İstanbul'da geçmiştir. Yaramaz bir çocukluk geçirdiği için birçok okul değiştirmiştir. Lisede eğitim gördüğü sırada çok sayıda reklam projesinde yer almıştır. Vakıfbank, Vitabiotics, Suudi Arabistan Hava Yolları, Becel, Uğur Okulları, Coca Cola ve Turkcell yer aldığı reklamlardan bazılarıdır. Ege Üniversitesi sinema bölümünü kazanmış ancak öğrenimini yarıda bırakmıştır. Müfit Aytekin, Reha Özcan, İbrahim Çiçek, Yiğit Engin gibi isimlerden oyunculuk eğitimleri almıştır. iki bin on dokuzda Bir Aile Hikayesi dizisiyle ilk dizi oyunculuğu deneyimini yaşamıştır. iki bin yirmide Yasak Elma dizisinde Erim Argun, iki bin yirmi birde Yeşilçam dizisinde Genç Semih Ateş, iki bin yirmi ikide Orta Kafa Aşk dizisinde Ersoy karakterini canlandırmıştır. Ardından Oğlum dizisinde Tarık, Tozlu Yaka dizisinde Çağrı Koçak karakterine hayat vermiştir. Tozlu Yaka dizisi, tanınan bir oyuncu haline gelmesini sağlamıştır. iki bin yirmi üçte Demir Kadın Neslican, üç bin üç yüz doksan bir kilometre filmlerinde rol almıştır. Günümüzde ise Star T V televizyon kanalında yayınlanmakta olan Ömer dizisinde Yaman Kutay karakteriyle yer almaktadır. Ömer dizisinde sergilediği oyunculuk performansı beğenilmiş ve bu dizi sonrasında daha popüler bir oyuncu haline gelmiştir. Başarılı oyuncu İdil İletişim Menajerlik bünyesinde yeni projelerde yer almaya devam etmektedir. Gitar çalmayı ve müzik dinlemeyi çok seven Yalovalı oyuncunun bir kardeşi vardır. Aslan burcundandır. bir seksen iki metre boyundadır ve yetmiş üç kilodur. Adına açılmış çok sayıda fan hesapları bulunan yakışıklı oyuncu, sosyal medyada Twitter ve Instagram kullanmaktadır. Twitter hesabında dört bin sekiz yüz kırk takipçisi, mavi tıklı Instagram hesabında beş yüz yirmi üç bin takipçisi bulunmaktadır. Genç oyuncunun takipçi sayıları her geçen gün artmaktadır. Yer aldığı projelerin sayısı çoğaldıkça da bu artışın hız kazanarak sürmesi beklenmektedir.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you